Evet. Olay şu. Fortnite'da kardeşimle birlikte korku oyunu oynayacağım ve yanımda kardeşim var. Evet, konuş, konuş, çabuk konuş, çabuk konuş.
Selam.
Mikrofon kapalı, çabuk konuş, çabuk konuş, çabuk o ses.
Selam.
Oo. Ses bu arada arkadaşlar, Ali'nin sesi iki kere gelebilir, yani kardeşimin sesi iki kere gelebilir. Çünkü e, aynı odadayız. Ne bekliyorsunuz yani? Aynı odada olduğumuz için sesi iki kere gelmesi çok normal. Çok umurunuzda değilse de katılmayız.
Tamam.
Size kalmış. Ama abone olursanız çok iyi olur. Büyük bir destek bana. Özellikle kanalımın hiç abonesi yokken. Hmm, search buldum for weapons gear. El çevir bakayım.
As- Oo, bu çok iyiymiş. Ne söyleyeyim mi?
Söyle işte, çevir diyoruz da.
Kurt adamı öldüreceğiz.
Yeti gibi mi?
Aha.
Yeti oyunu vardı yani.
Kalp atışları kurt adam geldiğinde artacak.
Ee, Artarsa ne oluyor?
Yani kurt adam yakında.
He.
Nasıl aldın ya sen?
Şey, orada backpack vardı. Hayır hayır bak burada.
Yok yok, herkesin backpack'i farklı.
Ha. Buradan ben burada ikinci backpack de var. Alamıyorum.
Altı katlar verdi değil mi? El feneriyle.
Aha.
Ama hadi etrafı gezelim. Silah arayalım.
Kayınca çok garip oluyor. Kayma sakın. Bak sağa sola bak kayarken. Sağa sola bak. <laughs>
Atamam. Gelsene be. Eğilip bana bak.
Evet.
Kafanı yukarıya yapar.
Oha.
Garip hissettirmiyor mu?
Evet.
Bakalım.
Kalp atışına sürekli bakar.
Ata sen soldan git, ben sağdan gideceğim. İki tane yol var ya.
Ee, bir dakika bakayım.
Sen soldan git, ben sağdan.
Arkadaşlar bu arada oyunu çok iyi yapmış yapan kimse.
Kurt adam çıkıyor. Bende iki tane yol ayrımı çıktı bir daha. O yüzden sağdaki.
Godzilla canını kullanmış olabilir mi? Godzilla canlarını.
Ev buldum ben. Bir tane ev buldum.
Ee, beni aha Seyoş Backpack. Elma. Mermi.
Ben, ben benim orada bayağı bir cephane çıktı.
Sen ben diğer yola da bir gideceğim. Bitti bura.
Silah çıkmadı.
Oo yüz kırk altı oldu.
Ben kaçıyorum bu arada.
Ben de direkt kurt adam sesi geldi.
Beni yiyecek bu.
Geliyorum atamam.
Canlarına baksana, az bir şey vurdum basa.
Sorun yok, bende ilk yardım var var.
Bende de var da. Aa, bu değil. Be- biri kovalıyordu. Gel gel öldürürüz biz bunu.
Bırak Kaya'ymış bu. Ahmet Kaya.
<clears throat> Nerede bu? Tekrar karşımıza çıkacak mı? Gel gel ya. Boş ver seni.
Orada balık tutma yeri vardı ya. Belki mermi çıkardı. Kalbim deli gibi aktı. yüz yetmiş.
Benim de.
Gördün mü?
Aha.
Abla. Kaçtı.
Böyle kaçarsın işte.
Benim canım azaldı ya. Sana ilk yardım atmışlar. Bir tanesini atsana. yetmiş oldu canım.
yetmişte harcam ya boşuna.
elliğinde harcarım.
Aha. Bende elma var. Ben yiyeceğim yetmişim. yetmiş beş oldu. Hiçbir şey değil.
Kasa bulduğunda.
Mermin var mı?
Var var.
Oha çok iyi nişana bak. Piyade tüfeğiyle.
Biliyorum biliyorum. Yeni first person update ile gönder.
Nerede bakayım bu? Nerede? Sıkıyorsa şimdi gelsin bakayım. Rahatsız mı oldun? <laughs>
Benim arkamda mısın?
Yüksekten düşünce can yiyor muyuz?
Bilmiyorum ki.
Ben bir yer buldum. Burada. Aa karavan.
Aa, karavanın içinde silah çıkıyormuş. Aa silah.
Can alıcı keskin nişancı tüfeği.
Oo, first person'da nasıl gözükecek acaba? Oo. Aa.
Ben de bir yer arıyorum, etrafı geziyorum.
Video part ikili bir video olacak. Yani çoğu videomuz partlı videolar olacak. Sebebini söyleyeceğim birazdan. Şimdi nerede? Neyse arkadaşlar, ben sebebini söyleyeyim. PlayStation'da on beş dakikanın üzerinde bir video yüklemek için YouTube'a doğrulama yapmanız gerekiyor. Ve ben onu beceremediğim için beş I Q aklımda. O yüzden on beş dakikalık iki tane video yapmayı düşünüyorum. Mesela otuz dakikalık bir video yapmak istiyorsam onu iki tane on beş dakikalık video halinde hazırlayacağım ve atacağım. Anladınız mı?
Ha.
Yani bu videodan sonra gördüğünüz video aslında bu videonun devamı olacak. Ya da sıkılıp çıkacağız. <laughs> Aha.
Kalp atışım bir seksen beş olup gitti.
seksen beş normal ya.
Buraya gittik.
Ha, biliyorum biliyorum. Başka gidebileceğimiz yer var mı diye baktım burada.
Ben biraz bir şey yapacağım.
Bir dakika, bu burada bir şey var mı? Yokmuş. Allah. Aa, geldi.
Vuruyor mu? Geliyorum Atakan. Sonunda. Kaçtı mı?
Kaçtığı yere doğru gideceğim biliyor musun?
İlk yardım kullanıyor.
Aha. Ha, ben yarım saat bunu aramakla mı geçireceğim ya? Nasıl yani? Olmuyor böyle. Aha. Benim buraya geldi. Ya sen kimsin ya?
Kaçma. Eğer çıkarsa eğer çıkarsa devam ederim bu oyunu.
Ne yaparsa devam edersin?
Devam ederim bu oyuna yani. Devam videosu gelir bu oyun. Aa evet. Oh.
Şey yapacağım ya. Yeni yerleri bekliyorum. Burayı kaybedeceğimi biliyorum çünkü. Burayı kaybedersem de Mamut tabancasını
Kaçma, kaçma. Ay sen bana doğru gel.
Mamut tabancasını alıp mı?
Görüşürüz de. Nasıl diyorsun bakayım? Oo arkadaşlar. Black Goku ile pek olmuyor sanki ama bir şey olmaz. Oo. Aa, arkadaşlar size yapıyor bu hareketleri ha. <laughs> Abone olmazsanız yerim.
Geldi.